Güneş yükselmeden kuşluk yerine bir adam camiden döndü evine. Oturdu sessizce yer minderine. Kızı “Bayram” dedi, yalın ayaklı. Adam “Bayram” dedi, tam ağlamaklı. El öpüldükçe içi burkuldu. Konuşmak istedi, dili tutuldu. Güç bela ağzından bir “off! kurtuldu. Oğlu “Bayram” dedi, sırtı yamalı. Adam “he ya” dedi, gözü kapalı. Düşündü kış yakın, evde odun yok. Tenekede yağ yok, çuvalda un yok. Yok yoka karışmış. Tuz yok, sabun yok. Avrat “Bayram” dedi, eğdi başını. Adam “evet” dedi, sıktı dişini. Çalışsa ne iş var ne cepte para. Dağ oldu içinde büyüyen yara. Dikti gözlerini karşı duvara. Takvim “Bayram” dedi, silindi yazı. Adam “öyle” dedi, bağrında sızı. Döndürse yönünü herhangi dosta, Yaralı, gariban, dul, yetim, hasta. Aylar, yıllar, günler erirken yasta, Yer-gök “Bayram” dedi, ağzını açtı. Adam “Bayram” dedi, evinden kaçtı.